Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber abuk sabuk şeyler yapacağız. Belki başka şeyler de yapabilirim. <laughs> Fazla görmüyorum. Arkadaşlar ee, şimdi ben size bir sürü şeyler söyleyebilirim belki, bilmiyorum. Ya ben şey ben ilk öncelik sizden bunu şunu istiyorum. Ben yeni yeni videolar çekiyorum ve bu videolarda da bir sürü şeyler oluyor. Lütfen abone olmanızı istiyorum. Cidden çok istiyorum. Ee, doğum günüme kadar yüz bin abone olursam cidden size çok teşekkür edeceğim. Doğum günüme tam on, on bir gün kaldı. on bir gün içinde e, yüz bin abone olursak lütfen olalım. Yani daha yeni girdim ve olmak da istiyorum. Olacağım. Lütfen olalım. yüz bin abone olalım. Bir sürü videolar gelecek. yüz bin abone olunca korkutma videolar, kışkırtma, e, bazenlerde küpe delme videoları göstereceğim. Yani bazenlerde bilmiyorum, e, ders yap yapabiliriz video çekerken ama bilmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar ben size kendimi tanıtacağım. Benim adım Rosida. İlk önce söyleyeyim. Benim adım Rosida. Helin Rosida Aygın. Ee, <laughs> burası benim odam. Yarısı zaten görünüyor. Ya annemin adı Mehmet. Ay <laughs> annemin adı Mehmet diyorum. Annemin adı Moses. Annem, babamın adı Mehmet. Ablamın adı da Havin. Ee, benim adım da Helin Rosida Aygın. Genellikle son ismimiz Aygın. Ee, ben evimi tanıtacaktım ama evimi pek tanıtmak istemiyorum. Özel şeylerim var diyorum, başka şeylerim var diyorum ama en fazla bildiğimde ev tanıtma çok beğeni alıyormuş. Ama ben ev tanıtmak istemiyorum. Ev tanıtmak bazenler bazı şeyleri ortaya çıkarma anlamına gelebiliyor. Yani bu yüzden de yani ben hiç yapmak istemiyorum. Şimdi size bazı şeyler göstereceğim. Odamı yarısını gösterebilirim belki. Ya da göstermeyebilirim. Yani gösteririm belki ama ilk öncelik şunu göstereceğim. Arkadaşlar bu bir parfüm. Böyle. Böyle parfüm. Kutusu da böyle. Çok güzel parfüm. Burası yazılı mor. Böyle çok güzel parfüm. Babama doğum günü hediyesi aldı.
Çok güzel değil mi? Benim yanımda çok güzel duruyor ve ben mor rengi çok seviyorum arkadaşlar. Ve en güzel renk de mor. Yani ben bunu görünce çok sevindim. Aslında şunun hikayesini de anlatayım. Ee, babamların orada birisi beyin kanaması geçirdi. Ablası mıydı? Aa, yok, ablası değildi ama bir tanıdığıydı. En yakın akrabasıydı. Ee, annesi gibiydi aynı babama. Gitmişlerdi alanlarla birlikte. Sonra e, yılbaşı hediyesi tabii ki de. Yılbaşı hediyesi babam kendine ablama kulaklık aldı. Ee, ben, ben benim telefonuma göre kulaklık yoktu. Ve bu da benim telefonum. Daha dün kırıldı galiba. Evet. Daha dün kırıldı benim telefonum. Ama Allah'tan yaptırdık ve artık telefonu elime almaktan korkuyorum. Korkuyorum düşer diye. Yani e, düşürmek acayip zor yani. Hayatımda hiçbir telefon düşürüp de kırmadım, kırmamışım da. Benim eski telefonum da var. İşte bu da yanımda duruyor. Bu benim eski telefonum Huawei. Bu da benim şimdiki ablamın eski telefonu. Boylarına bakarsak da çok uzun. Bakmasak da çok uzun. Yani ben bu telefonu daha dün kırdım ve e, bu telefon en az e, en az beş dört kere yere düşmüştür betona. Bir yerlere çarpmıştır ama hiçbir şekilde kırılmamıştır. Bir çizik bile yok. Yani bu telefon çok e, sağlam ve şunu söyleyeyim. Telefonun kırıldığında ekran kırıldı ama koruyucu ekranı kırılmadı. E, bunu söyleyeyim. Bu telefon <laughs> henüz oradayım. Mehmet'in kızıyım. Burası böyle ekranı tamamıyla kırıldı. Şu anda bunun üstünde koruyucu ekran yok. Ekranı bunun tamamıyla kırıldı ama koruyucu ekranı hiçbir şey olmadı. Ve ben bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu koruyucu ekranı kim taktıysa bu telefonu, lütfen bir daha kimse ona gitmesin diye sunuyorum. Yani diyorum size daha önceden bunu uyarıyorum size. Çünkü yani telefon direkt koruyucu ekranı kırılmadı bak. Koruyucu ekranında hiçbir şey yok, sapasağlam ama ekranı kendisi kırıldı. Onun nasıl olduğunu bilmiyoruz. Babam da sonra Allah'tan yaptırdı, biraz fazla paradır ama. Sonra işte böyle ekranı böyle ve artık kılıfı da vardı. Arkasında kılıfı da vardı. Kılıfı çıkmamıştı. Kılıfı sapasağlam duruyordu. Arkasında beş lira var. Sapasağlam duruyordu kılıfı. Ve Direkt düştü yani. Düştüğünde de kırıldı. Ve bayağı bir zahmetli iş. Hayatımda ilk defa telefon kırıldı. Kendi telefonum kırıldı. Ve ben bir telefon kırıldıktan sonra bir telefonu asla elime almam. Neden diye sorarsınız? Çünkü bir daha kırılır, bir daha kırılır, bir daha kırılır, bir daha kırılır. Aslında mutfaktan çıkıyorum, ablama karşı komşuya gidebilir miyim diye şey izin alacaktım ki tam o anda elim çarptı, elimden düştü bu telefon. Ve bir anda arka üstü döndü. Ve arka üstü döndü. Böyle düştü. Böyle böyle yaptı. Arka üstü döndü. Bir de betondaydı. Ve düştüğü anda da kırık vardı. Bir an korktum. Herhalde benim gözlerim yanlış görüyor dedim. Kırılması imkansız dedim bu telefon dedim. Bu telefon ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu telefon kitaplığa çarptı. Bak yere düştü, kitaplığa çarptı. Ama bu telefon değil. Bu eski telefonun. Bu telefon değil. Bu eski telefonum daha önceden Defne ablam gelmişti. Orada telefonum betona düştü. Daha sonra da kitaplığa çarptı. Ve sapasağlamdı. Hiçbir şey olmamıştı. E, sapasağlamdı ya resmen. Hiçbir şey olmamıştı. Bunun koruyucu ekranı harika bakın. Hiçbir şey yok. Koruyucu ekranı da çok güzel bakın. Koruyucu ekranı bunun daha da kalın. Galiba bunun koruyucu ekranı kalın, bunun koruyucu ekranı ince olmuş da olabilir. Ama yani telefonlara cidden dikkat edelim. Bayağı masraf oluyor. İşte babamlar da dün akşam bize bilgisayar aldı. Ben şu anda bilgisayardan girdim. Yani arkadaşlar burada son mu bulayım, son bulayım, bulmayayım mı bilmiyorum ama ben burada son bulayım artık. Herkese iyi geceler. Herkese öpücükler atıyorum ve yüz bin beğeni istiyorum. Bak doğum günüme kadar tam on bir gün kaldı ve ben de çok heyecanlıyım. Lütfen doğum günümü de kutlayın. Helin Rosida Argın diye. <laughs> Bye bye.